Mutfağımdan herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Bugün sizlerle birlikte çemen yapacağım. Buyurun tarifimize başlayalım hep beraber. Öncelikle bir kilo çemenlik acı biberim var. Sarımsağım var, üç baş. Ezdim, hazırladım. Burada kaynamış et suyum var. Önce sarımsağın üzerine dökeyim. Sıcak olarak karıştırmaya devam ediyorum. Var. Olmazsa olmazı. Tekrar kaynamış kemik suyum var. Arkadaşlar bununla bunu
Üç.
bir bardak sızma zeytinyağı döküyorum. Zeytinyağını dökmemin sebebi hem parlaklık verecek hem de yumuşatacak. Arkadaşlar zeytinyağımı ekledim. Karıştırdım. Bunu bir gece sabaha kadar üzerini kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Sabah olduğu zaman kavanozlarına koyup, kavanozlarınıza koyup dolaplarınıza koyabilirsiniz. Yiyenlere afiyet olsun. Çemenimizin yapılışı bu kadardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese ayrı ayrı kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi akşamlar. Çok biber, çok acıymış.